Selam arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün domates soslu makarna yapacağız. Bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Makarnamı ekleyeceğim. Makarnamızı ekliyoruz kaynayan suyumuza. Kaynamaya başlasın. Biz de domates sosumuzu hazırlayalım. Domatesimizi ikiye ayırıyoruz. İçine alalım. Evet. Evet, rendeliyoruz domatesimizi. Bir yandan şu an kaynıyor. Domates sosumuzu hazırlayacağız. 3 yemek kaşığı sıvı yağ ekliyorum ben. Göz kararı koydum. 3 yemek kaşığı yeterli oluyor. 1 yemek kaşığı biber salçası. 1 yemek kaşığı domates salçası. 1 çay kaşığı tuz. 1 çay kaşığı pul biber. Şöyle salçamızı kavurduk, salçalarımızı. Domates sosumuzu ekliyoruz. Sosumuz hazırlandı. Altını kapatacağım. Makarnamı süzeceğim. Evet, makarnamızın işte süzeceğim şimdi. Bir tatlı kaşığı tuz, 2 yemek kaşığı sıvı yağ ekliyorum ki ben göz kararı ekliyorum. Şöyle. Hem birbirine yapışmasını engelleyecektir, hem de lezzetli olacaktır. Makarnamızı döküyoruz. Gezdiriyoruz. Harika bir sosumuz oldu. Makarnamız da çok güzel bir lezzet verecektir. YouTube kanalımı takip ederseniz, emoji ve yorum atarsanız çok sevineceğim. Herkese afiyet olsun. Çok teşekkür ederim.